Arkadaşlar ben Enis Baş. Bugün Hilmi Taşer'in katılımı ile Türkiye Basketbol Birliği adı altında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bugün Türkiye Basketbol Kondisyonerleri olarak uzun seneler ligimizde, altyapılarda, üst yapılarda, milli takımlarda görev yapmış olan Hilmi Taşer'i daha yakından tanımaya çalışacağız. Abi nasılsın?
Teşekkür ediyorum Enis'ciğim. Gayet iyi, her şey yolunda.
Abi biliyorsun biz e, bütün meslektaşlarımızla bir e, yola girdik, bir birlik oluşturduk. Hepimiz için hayırlı olsun öncelikle. Bu birlik hakkında e, bir şeyler söylemek ister misin bize?
Tabii ki Enis'ciğim. Ee, çok değerli buluyorum, çok önemsiyorum bu birliği. Ee, bize çok ciddi katkıları olacak. Bizi <clears throat> konu hakkında bilgilendirecek, birbirimizi tanımamıza vesile olacak. Ee, karşılaştığımız sorunları çözmemizde e, bize yardımcı olacak. Kısaca e, kutluyorum burada emeği geçen sizleri, Aydın hocamı, bütün arkadaşları. Çok değerli bir çalışma. İnşallah çok iyi olacak hepimiz adına.
İnşallah abi elimizden geleni yapacağız. Abi biz seni ilk önce kısaca tanımak istiyoruz. Hani kendini tanıtır mısın? Nerede eğitim aldın? Nerelerde çalıştın? Yani Hilmi Taşer kimdir? Nasıl buralara gelmiştir?
Tabii. Tabii ki, tabii ki Enis'ciğim. Ee, kısaca şöyle diyeyim, ben e, Ankara doğumlu değilim ama Ankara e, kökenli bir insanım. E, bütün eğitim hayatım Ankara'da geçti. E, ODTÜ Beden Eğitimi e, Spor Bölümü, o zaman Eğitim Fakültesine bağlıydı. E, oradan beden eğitimi öğretmeni olarak mezun oldum. E, daha önce ben basketbol oynuyordum. Hatta yani Yıldız Milli Takım'da falan da oynadım. İkinci liglerde de oynadım. Yani basketbolla, sporla teması olan birisiyim. E, devamında ODTÜ'den mezun oldum. Ondan sonra e, bir yıl öğretmenlik yaptım. Bir özel bir okulda. Sonra asistanlık yaptım üniversitede. Hep böyle merakım vardı işin fiziksel gelişimine, işte kondisyonel gelişimine. Ee, oradan e, tabii o zamanlar böyle bir meslek pek yoktu. İlk kez Semih abi mesela bizim antrenörümüzdü. Semih Eroğlu e, Mülkiye'de basketbol oynarken ilk ondan böyle şeyler gördük. Tanju hocamız vardı e, kondisyoner olarak. Ama bu iş tabii bir meslek gibi kabul edilmiyordu. doksan bir doksan iki o yıllardan bahsediyorum. Devamında bir burs imkanı oldu. Ben Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Orada yüksek lisans ve doktora yaptım beden eğitiminde.
O sırada asistanlık asistanlık yapıyordum ben.
Harika abi.
Yani bu kondisyonerlik işlerine e, en yakın olabildiğim şeyler o zaman başladı. Böyle asistanlıkta weightlifting, işte ağırlık, jogging gibi derslere giriyordum yirmi saat. Orada da sporcular oluyordu, böyle sedanterler oluyordu. E, onlara işte bilgi veriyorsun, program yapıyorsun, yardımcı oluyorsun. İlk kez böyle tanıştım. Ama hala benim tabii bir kondisyoner olmak gibi şeyim yoktu. O zaman ülkeye dönüp işte akademisyen olarak çalışacaktım.
Dönemi.
E, nitekim öyle de oldu. E, fakat askerliğimi yaparken e, Hayri Solmaz abimiz vardı. Mülkiye'yi çalıştırıyordu. Hilmi dedi bize bu konuda destek olur musun? Açıkçası benim ilk kondisyonerliğim o Hayri Solmaz abinin Mülkiye takımında ikinci ligde. E, seksen doğumlular genç oluyordu o zaman. E, doksan sekiz yılında. Öyle bir deneyim oldu. Çok sevmiştim. Çok iyi bir şey. Çünkü hem kendi geçmişinizi görüyorsunuz o çocuklarda. Hem destek olmaya çalışıyorsunuz. Ama açıkçası ben o zaman çok konuya hakim olduğumu hani düşünmüyorum. Şimdi geriye bakınca böyle biraz onlara destek mahiyetinde bir şeydi.
Hı hı.
Sonra uzun zaman ben Antakya'da bir üniversitede çalıştım yardımcı doçent olarak. O sırada da e, güneyde birçok bayan takımı var biliyorsun. Vardı, hala da var.
Evet.
İşte Ceyhan Belediye, Tarsus falan.
Hala da var.
O zaman böyle daha da çoktu. Ee, orada Ceyhan Belediyesi'nde böyle part-time haftada bir iki giderek Antakya'da e, başlamıştım. Şimdi ben de bilmiyordum tam olarak nasıl bir işe girdiğimi. Benim için de harika bir şey oldu. Böyle e, teorideki bir takım şeyleri uygulamaya e, dökmeye çalıştık. Bir şeyler yaptık.
Evet.
Kah oyuncular, kah antrenörler yardım ettiler. Yani kafamda bir fikir oluşmuştu. Dedim ben bu işi meslek olarak yaparım diye o zamanlar. Ne zaman ki devlete olan mecbur hizmetim bitti. Ee, o zaman da bir üç dört yıl bir deneyimim olmuştu böyle part-time'da olsa.
Part-time'lar.
Türk, Türk Telekom'dan bir teklif gelmişti. Ama ben bu on yıllık zaman içerisinde Tuborg'da, Mete Babaoğlu'yla, Ercüment Sunter hep her fırsatta yazlarımı e, bu işlerde geçiriyordum. İyice öğreneyim bir şeyler diye. E, ama ilk kez Türk Telekom'da e, başladım. Profesyonel diyeyim yani hayatımı kondisyonerlikten kazanmaya iki bin dokuz senesi.
Hı hı.
E, iki yıl çalıştım orada. Ardından e, T E D Koleji'nde iki yıl çalıştım. Ondan sonra e, oradan Mamak Belediye'de çalıştım. E, tekrar Telekom çalıştım. Böyle işte birkaç tane kulüpte çalışa çalışa devam ettim. Altyapı milli takımlarında çalıştım. E, yazları, milli takımlarda bayan, erkek. Yani bir sürü yerde e, fırsat geldikçe e, çalıştım kondisyoner olarak. E, o yani hikaye.
Kaç sene oldu abi peki? Hatırlıyor musun?
Valla işte iki bin sekizde iki bin, iki bin sekiz diyebilirim.
Saydın mı hiç?
Yani gerçekten bu işten hani tek işim olarak e, iki bin sekizden işte bu zamana kadar hep kondisyonerlik yaptım yani. O on bir sezon, on iki sezon bu işi yaptım.
Süper abi. Peki yani on iki senedir bu işin içindesin. Bu işin, kondisyonerlik mesleğinin senin hayatına olan yani avantajları ve dezavantajlarından bahsedebilir misin bize?
Evet.
Yani ne gibi avantajları yaşadın şu mesleğin?
Yani en büyük avantajı bence şu, dünyada insanın zevk aldığı mesleği yapmasından daha keyifli bir şey olamaz bence. E, bu da benim gerçekten çok keyif aldığım bir şeydi. Çünkü yani o antrenörler, özellikle oyuncularla olan ilişkiler, e, basketbol, yarışmacı bir kimliğinin olması. Yani ben açık söyleyeyim, bu on bir on iki yılda hiçbir zaman bir işe gidiyorum gibi gelmedi bana. Yani çok nadirdir böyle, çok sorunlu birkaç e, zaman dışında ben hiç iş gibi görmedim yani.
Hı hı.
O nedenle e, çok avantajlı. Hiç aklıma hani şu da dezavantajım diyebileceğim bir şey gelmiyor yani.
Gibi gelmiyor.
Ben ben çok keyif alarak yaptım yani. Zaten başka türlü de pek yapılacak bir şey değil yani. İş değil.
Evet, iş değil, evet.
Çünkü ta, tabii takımın, yani takım gibi siz çalışmıyorsunuz ki yani takımın işi bitiyor.
Yorucu.
Sen bir oyuncuyla kalıyorsun. Bilmem bir sakat oyuncu oluyor. Onunla kalıyorsun. Yani hani her anından zevk almadıktan sonra pek yapılacak bir şey değil aslında. O nedenle ben çok severek yaptım, yapıyorum. Ee, hiçbir dezavantaj da söyleyemem açıkçası.
Süper abi. Peki yani senin e, akademik bir kariyerin de var ve uygulama üstünde de uzun senedir takımlarda çalışıyorsun. Sen e, kıyas yapmak, kıyas yapacak olursak akademik, bu işin akademik tarafıyla saha tarafını kıyasladığın zaman ne gibi farklılıklar görüyorsun?
Evet.
Birbirinden apayrı e, dünyalar mı? Yoksa gerçekten ikisinin de bir arada olduğu bir düzen mi?
Yani onu nasıl yorumlasam? Şimdi ben e, açıkçası beden eğitimi spor yüksek okullarında, yüksek okulunda çalıştım. Yani bizim görevimiz beden eğitimi öğretmeni, antrenör, sonradan eklendi bu antrenör, spor yöneticiliği gibi e, mezunlar vermekti.
Hı.
Bu elemanları yetiştirmekti. Aslında hani yıllardır merak ediyorum neden kondisyonerlik de bir meslek olarak düşünülüp e, bu bölümlerde, bu okullarda yer almaz. Keşke böyle bir şey de olsa, ne denir, e, meslek, e, iş kolu, bölüm olsa. Bence artık buna çok yaklaştık yani uzmanlık olarak.
Evet.
Yani bunları karşılaştırmak, nasıl diyeyim? Tabii ki bir beden eğitimi öğretmeni e, yapabileceği işler içerisindedir kondisyonerlik, kendisini geliştirmek kaydıyla. E, ama e, yani bence e, öğretmenlik yapmak, teoride kalmak e, beni çok cezbeden bir şey değil.
Değil.
Uygulamada, çünkü yaptığın işin sonucunu uygulamada görmen çok keyif verici bir şey oluyor. Yani öğretmenlikte bazen bir ders anlatıyorsun, bir yıl sonra gelip çocuğa soruyorsun, hiçbir şey bilmiyor mesela. Hani sadece o sınavdan geçebilmek için yapmıyor.
Hı hı. Geldi.
Bu alan çok daha zevkli benim için diyebilirim.
Süper. Abi kariyerim boyunca yani on iki sene boyunca e, bilmediğim için soruyorum. Hiç yabancı koçlarla çalışma fırsatı yakaladın mı abi?
Hayır, hayır. Yani bir kere e, yaklaşmıştım o fırsata. E, Tab Baldwin diye bir koç vardı, Amerikalı.
Hı hı.
Onunla bir yazın e, Lübnan milli takımında çalışma e, durumumuz olmuştu.
Çalıştım.
Çok da yaklaşmıştık. Fakat başka bir takım sebeplerle, yani Lübnan'dan kaynaklı sebeplerle o olmamıştı.
Hı hı.
E, hiç yabancı koçla çalışmadım bu süreçte.
Peki şeyi sorabilir miyim? Bu çalıştığın koçlar arasında senden böyle farklı talepleri olan koçlar oldu mu? Yani atıyorum saha uygulamalarında farklı beklentileri olan veyahut da senin görevinden daha fazlasını bekleyen koçlar, hani bu tip koçlarla karşılaştın mı hiç?
Ee, şöyle diyeyim Enis'ciğim, Fikir vermek adına e, burada en önemli şey bence bu meslekte çalıştığınız koçlar. Yani bunlar e, sizin için e, başarınızda çok belirleyici olabilir. Şimdi bazı bir defa şu var. Her yeni bir her yeni koçla e, başladığınız birliktelikte ister istemez bir kendini kanıtlama süreci yaşanıyor.
Evet.
Yani bu birazcık da kaçınılmaz bir şey. Çünkü hani koçlar e, sizi ne kadar tanısa da tekrardan bir e, emin olmak istiyor. E, bu genç arkadaşlar için eminim daha da e, şey olacaktır, hissedilir olacaktır.
Evet.
E, yani koçlar çok önemli bu konuda. E, ben çalıştığım koçlarla zaman içerisinde süre ilerledikçe e, bir güven ilişkisi oluşuyor. Ondan sonra zaten onlar bakıyor ki siz ona ve takıma, oyunculara bir desteksiniz. Öyle olunca sizin özgürlük alanınızı daha da genişletiyorlar.
Arttırıyor.
Yani hani geçmişte ben e, belki iyi bir örnek değil ama hani öyle hocalarla çalıştım ki bir ısınma yaptırıp gidip kenarda oturduğum e, dönemler de oldu. E, takımda bir kondisyonerden çok fazlası gibi sorumluluk aldığım dönemlerde oldu. Yani e, bu koçun bakış açısıyla ilgili bir şey. Senden çok şey almak istiyor bazı koçlar. Nerede antrenman yapalım, ne kadar yapalım, antrenmanı bitirelim mi, bitirmeyelim mi, ne gördün? Yani ben çünkü hep bunu söylerim arkadaşlara. Bizim bilgi düzeyimiz çok önemli ama bence en büyük görevimiz gözlem yapabilmek. Yani biz e, yapılan antrenmanı ve oynanan maçı gözlemlemek durumundayız ve buradan anlamlı bir şeyler çıkarmak durumundayız. E, yani koçlar bunu kullanıyorlar tabii doğal olarak. E, birçok koç sizde kullanıyor ve birçok alan veriyor zaman içerisinde.
Evet. Evet, aslında bu bizim çalışma alanımızı koçlardan kazanabilmek, onların bize güvenmesi, çalışma ortamı sağlaması hem bizim hem takımın hem koçun tüm bu organizasyonun başarısını aslında doğrudan etkileyebilecek bir olay. O yüzden biz de koçlar arasındaki bağ gerçekten kuvvetli ve çok iyi olması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Kesinlikle.
Koçlarla olan iletişimde veyahut da sporcularla olan iletişiminde onları kazanmak, onlarla bir güven bağı oluşturmak veyahut da işte kendini ne diyeyim, ispatlamak diyebiliriz belki bunu. Çünkü bazı insanlar sizi ilk başta tanımıyor olabiliyorlar. Bu ilişkilerdeki iletişimde yani bize tavsiye edeceğin bir şeyler var mı abi?
Tabii.
Nasıl bir yöntem izlemeliyiz sence?
Ee, yani benim burada tavsiyem şu olabilir. Ee, bazen bazı arkadaşlarda, kondisyon arkadaşlarda, kondisyoner arkadaşlarda gördüğüm e, bizim alanımızı nasıl diyeyim, bazen gereğinden çok erken bir şekilde çok e, önemliymiş gibi böyle bir yapı içerisine girip aşırı disipliner bir şeye giriyorlar. Neden? Oyuncularla ilişkiyi anlatıyorum.
Hı hı.
Bu bazen şeyi itiyor. Özellikle böyle e, işin kondisyonel tarafına çok sıcak bakmayan oyuncuları bazen kendinizden böyle öteliyorsunuz. O nedenle ben hep şunu uzaklaştırıyorsunuz.
Uzaklaştırıyorsun.
Yani ben hep şeyi tavsiye ediyorum ya da yapıyorum diyeyim, tavsiye edemeyeyim de e, ben zamana yayılmayı çok e, benimsiyorum. Gerek antrenörlerle, gerek oyuncularla olan ilişkide onlar sizin zaten işinize iyi yaptığınızı, işinize sadık olduğunuzu ve bilgili olduğunuzu, oyunculara destek bir insan olduğunuzu anladıkları anda sizin yanınızdan ayrılmıyorlar. Zaten sürekli sizinle özel çalışmak istiyorlar.
Evet.
Hatta bazen on iki on üç kişiye yetemediğiniz anlar bile olabiliyor. O nedenle hani benim tavsiyem e, güzel bir gözlem yapıp, çünkü her oyuncu farklı. Kimisi çok istekli, arzulu, kimisini siz biraz kurcalayıp e, onu kendinize çekeceğiniz noktaları, tuşları bulmanız gerekiyor.
Hı hı.
Zaman alabiliyor. E, mühim olan kimseyi kendinizden ötelemeden, uzaklaştırmadan e, bu kazanımları elde etmek. Yani bazen açıkçası koçlarla da çok zaman, zor zamanlar geçiriyoruz.
Evet.
Yani çok sert mizaçlı koçlar var. Ee, sizin alanınızı hani alt üst edecek derecede e, sert girişler yapabiliyorlar. Yani işte zamana yayılıp bunlara konuyu anlatıp, dedim ya, kendinize her seferinde kanıtlamanız gerekiyor. Her koçta, her oyuncuda,
Evet. Belki her sezon.
her sezonda. Aslında bazen biraz can sıkıcı oluyor. Onun için aynı koçla çalışabilmek, mesela bana denk geldi iki sezon, üç sezon, dört sezon çalıştığım Ercüment abi olsun, işte Burak e, Gören hoca olsun, Çağrı Özek, Ceyhun Yıldızoğlu, uzun zaman çalışınca onlar sizin şeyinizi kavruyorlar.
Hı hı.
O zaman bu kanıtlama işi olmuyor. O çok keyifli oluyor.
Çalışma daha da elverişli bir hal alıyor ortam.
Tab- tabii ki, tabii ki.
Harika abi. Bu e, sana sormak istediğim, e, söylerken dikkatimi de çekti konuşurken sen Amerika'daki doktoran herhangi bir spesifik bir konu üstüne miydi abi? Ne üzerine yapmıştın?
Evet, benim e, yüksek lisansım e, beden eğitimi e, altındaydı. Fakat doktora da program geliştirme ve motor beceri öğrenimi diye, yani hareket becerilerinin öğretimi üzerine e, yapmıştım.
Hı.
Biraz daha eğitim fakültesiyle beden eğitimi e, arasında ortaklaşa bir program vardı. Onu seçmiştim. E, o, o alanda yaptım. Hareket becerileri üzerine.
Bir de yanılmıyorsam galiba bir kitabın da var abi. Bu
Yani o evet çok küçük böyle konuyla ilgili ona hani nasıl diyeyim bir hevesli böyle bir şeyler yapalım hani hani nasıl anlatayım bir, en azından küçük bir yardımcı olur e, düşüncesiyle yapılan bir şeydi.
konuyla ilgili. Evet. Ya bilgi bilgiyi paylaşmak için en azından şey efektif bir rol aslında.
Hani öyle evet
Hani belki insanlar yol göstermek için değil de bilgi birikimini paylaşmak için güzel bir yöntem aslında.
evet kesinlikle kesinlikle yani ona hani kitap demek gerçekten çok iddialı olabilir ama hani böyle bir farkındalık. Yani çünkü e, on yıl önce falan gerçekten kaynağa ulaşmak, kondisyon e, nedir, tanımı nedir, kondisyoner, bunlar e, şu anki günümüzdeki şeklinden çok daha farklı anlamlar ifade ediyordu.
Evet,
O nedenle öyle yapılmış bir çalışmaydı diyebiliriz.
süper. Peki hazır kitaplara girmişken abi biz arkadaşlara, gençlere veyahut da aynı meslek grubunda çalıştığımız insanlara senin hoşuna giden bir bilimsel kaynak, bir kitap, e, okumaktan zevk aldığın herhangi bir bize bir kaynaktan bahsedebilir misin?
Ee,
Var mı yani böyle bir şey yoksa genel?
tabii ki, tabii ki. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu işe girdiğimden bu yana e, erişebildiğim bütün kaynakları, yani yabancı kaynakları diyeyim, e, takip ettim. Bir defa hani N S C A'nın Essentials of Strength and Conditioning diye sanıyorum üç, üçüncü baskısı da mı?
Evet.
dört yok herhalde.
Galiba dört de olabilir.
üç, dört de mi olabilir?
Benimkine bakıyorum kaç diye abi de dört olması lazım.
Ha, yani bir defa bunu e, mutlaka bence arkadaşların iyice okuyup defalarca hatta, yani o bence bir böyle e, başucu kitabı e, diyebilirim. Yani onu mutlaka okuyup her seferinde geri geri dönerek Ondan sonra e, Mike Boyle'ın kaynakları vardı. Onlardan e, okudum. E, bu Exos şimdi günümüzde onun kaynakları var. Yani epeyce e, şey var, yabancı kaynak var. Ama benim hani tavsiye diyebileceğim kitap e, budur. Greg Brittenham diye birisi vardı. Greg Brittenham galiba oğlu da koçluk yapıyor, şey e, kondisyonerlik yapıyor. New York'un kondisyoneriydi Knicks'in. Çok güzel bir e, kitaptı. O da bir seriydi hatta böyle basketbol, efendim, beyzbol, futbol gibi. Complete Conditioning for Basketball diye. Mesela ondan da çok yararlandım. Yani çok birçok kaynak var. Zaten hani arkadaşlara tavsiyem benim e, başta İngilizce, yani yabancı dil mutlaka olması lazım. Bizim alanımızda yabancı dil e, okuyup e, konuşamıyorsanız gerçekten e, şeyler çok daralıyor. Bilgiye erişim ciddi anlamda güçleşiyor. O nedenle hani izleyen genç arkadaşlara en büyük tavsiyem İngilizcelerini olabildiğince her fırsatta geliştirmeleri olacak.
Evet, bunu söylerken aklıma geldi abi. Ee, daha önce benim mesela basketbolcu arkadaşlarımdan kendi oynadığım dönemden de biliyorum. Yani İngilizce konusunda şunu hatırlıyorum. Bazı koçlar ikinci liglerde, bu bazı belki de süper liglerde koçlar tercüme işini bazen kondisyonerlere yaptırıyorlardı. Çünkü kondisyonerlerin yani bu bilimsel kaynaklara ulaşması, kendini geliştirmesi için yabancı dile ihtiyaçları vardı hep. Ve İngilizceleri iyiydi.
Tabii, tabii.
Mesela işte bu da belki şey bile olabilir. Geçmişte koçların sizden ettikleri talepler arasında işiniz dışında belki tercümanlık da vardı.
Tabii tabii ben <laughs> şöyle diyeyim sana, e, çalıştığım yani sanırım bütün takımlarda bendim kondisyoner. Yani bu sene değildim. E, yani çalıştım bütün takımlarda. Kolejde, e, Telekom'da, geçmişteki evrede. Çünkü her zaman e, rica ederlerdi milli takımda. Yani e, olabilir tabii, bu da çok güzel bir şey yani aslında.
Evet evet.
Çok keyifli bir şey.
Aslında bu bir nevi bizim mesleğimizin aslında ne kadar donanımlı ve bizlere ne kadar donanımlı olması gerektiğini, donanımlı olduğunu gösteren bir şey.
Şüphesiz. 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 Kesinlikle yani. Kesinlikle katılıyorum. Çok iyi bir şey.
Evet, evet. O yüzden yabancı dilin yani bu işteki önemi, yani sporun içindeki önemini gösterecek en büyük örneklerden biri yani. En basit örneklerden biri.
Kesinlikle.
Kesinlikle, yani dediğim gibi tekrarlıyorum, bu işe girecek arkadaşlara hani benim tavsiyem bir, tabii ki bilgi, beceri ama yabancı dil olmadan çok zorlanırlar. Gerek bilgiye erişim, gerek iletişim konularında. Çünkü işte hepimiz hani bir sürü yabancıyla çalışıyoruz. Hani derdimizi anlatamadığımız anda çok zor olur iletişim kurmak.
Evet, yani başarıya ulaşmak da daha zor olur. İnsanlar kendine doğru ifade edemezse, yani işini veyahut da egzersizi e, yani sporcuyla bir şey paylaşırken doğru ifade etmek, sporcunun sana olan güvenini de geliştirdiğini düşünüyorum aynı zamanda.
Kesinlikle.
Saygıyı da arttırıyor.
Yüzde yüz. Yüzde yüz, yüzde yüz Enis'ciğim, kesinlikle.
Evet. Abi senin bu konuştuklarımızın dışında bize e, söylemek istediğin, eklemek istediğin herhangi bir şey var mıdır?
Ee, Enis'ciğim, yani aklıma gelen şeyler bunlar. Ee, arkadaşlara tavsiye ederim. Bu işe girmek isteyenlere. Ee, çok keyifli bir iş kolu, meslek. Ee, yani son yıllarda e, bunun e, ekonomik getirileri de daha iyi bir duruma geldi. Tavsiye ederim, kendilerini geliştirsinler. Ee, esasında bir tavsiyem de şu olur. Yani bizim bu organizasyonumuz basketbol kondisyonerlerinin bir araya gelmesi. O nedenle arkadaşlara en büyük tavsiyem e, basketbol sporunu da gerek fizyolojik temelleri gerek e, oyun kuralları açısından çok iyi öğrenmeye çalışmaları. Çünkü e, öyle bir noktaya gelindi ki artık kondisyonerlik de bir uzmanlık alanına dönüştü. Yani biz bugün belki hani basketbolda çok daha iyi kondisyonerlik yaparız. Bir voleybola gitsek zaman alır bizim e, varlığımızın oraya etki etmesi.
Evet.
O, ne, o nedenle yani bir basketbol nasıl oynanır? Kaç periyodu vardır? Bir sporcu kaç kere sıçrar? Kaç sprint yapar? Efendim yön değiştirir mi? Hani kuralları nedir? Kaç dakika oynar? Buranın da bence çok iyi incelenmesi e, gerekir yeni başlayan kişiler için.
Evet, bu aslında bir araştırma konusu bile olabilir yani. Bunun üstünde bir sürü istatistik var fakat yani buna gerçekten hakim olmak ve değişen basketbol tarzıyla, basketbol sistemiyle doğru orantılı bu sayılar da değişmeye devam ediyor aslında.
E, tabii ki bununla ilgili Yani şöyle diyeyim, on yıl öncesinde yapılmış şeyler var.
Hı hı.
E, hatta ona bir şey analizi, motion analizi mi bir şey deniyor. Tam şu an aklımda kalmadı. Yani kaç kere sprint yapılıyor, kaç kere duruluyor, dinlenme aralıkları nasıl oluyor, nabız nereye çıkıyor, ne zaman geri dönüyor, kaç kez yönde, o kadar çok var ki yani yaş grupları, bayanlar, erkekler, N B A, Euroleague. Bu çünkü hemen hemen her seviyede e, küçük küçük farklılıklar gösteriyor.
Evet.
Zaten hani biz de alıyoruz bunları antrenmanlarımıza monte ediyoruz ya da e, egzersiz planlarken bunları dikkate alıyoruz. O nedenle hani çok çok önemli bilgiler.
Teşekkür ederiz abi. Senin değerli vaktini çaldık.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür, estağfurullah Enis'ciğim, ben teşekkür ediyorum. Ayrıca bu organizasyonda yaptığınız çalışmalar için de çok çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Rica ederiz abi.
Ee, başarılar diliyorum. Ee, iyi günler diliyorum.
Teşekkürler abi. İyi günler. Görüşmek üzere.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Selamlar abi.
Çok sağ ol. Hoşça kal. Hoşça kal.